Konuya ilişkin aslında çok da bir şey bildiğimizi söylemek doğru olmayacak yapay zeka ile ilgili. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi ve dijital iletişim araştırmacısı. Hocam titriniz ne kadar uzun. Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizi bekliyor. Günaydın, hoş geldiniz. Siz gittiğinizde duyabildiniz mi bilmiyorum.
Hocamın internetinde mi bir sıkıntı var hocam?
Biz meslekleri yitirdik.
Evet.
Faruk abinin yerine bir dakikada yazı yazan robot, benim yerime sunan, Mehmet'in yerine kameraman arkadaşlarımın yerine robot kameraları koyduk, size döndük.
Ne yapalım? Yani şimdi bakın şöyle söyleyeyim ben size. Ben şimdi geçenlerde bir video izliyordum. Bir baktım Cansın Helvacı Rusça konuşuyor. Dedim ki acaba Rusça vesaire biliyor musunuz siz gerçekten, yani merak ettim. Harbiden yani bu Rusça konusunda bir eğitim almış mıydınız?
Hocam ben bilmiyorum. <laughs>
Allah, gerçekten mi yoksa şaka mı yapıyorsunuz yani?
Bilmediğimiz özellikleri çıktı ortaya bak. Rusça biliyorum.
Чандан, задержанная по обвинению в отмывании денег и причастности к преступной организации, нанесла себе вред в тюрьме в Силиври. Чандан была доставлена в больницу и после лечения снова отвезли в тюрьму.
Çok güzel olmuş.
Bir saniye.
Evet, gayet.
Удачи. Чандан, задержанная по обвинению в отмывании денег и причастности к преступной организации, нанесла себе вред в тюрьме в Силиври.
Hem de dünkü yayın.
Чандан была доставлена в больницу и после лечения снова отвезли в тюрьму.
Kim bilir ne diyorsun Cansın burada?
Hocam ana dilim aslında <laughs> ama bu zamana kadar söylememiştim.
Dünkü Evet, zaten belli oldu. Evet.
<laughs> Gerçekten bu ya ama bir şey söyleyeceğim.
Rus televizyonlara hemen teklif gönderecekmiş, öyle duydum.
Bu korkunç bir şey. Şöyle olmuyor mu? Bunun bir çipi yok mu mesela bize taksalar da o çipi istediğimiz dili konuşabilsek? Yapay zeka bunu da yapabiliyor mu?
Maalesef yani öyle bir durum söz konusu değil. Şu an için değil ama ileride bu olacak. Çünkü dediğim gibi 10 yıl içerisinde robot cerrahlar tarafından kafa nakli gerçekleştirecek bir sistem.
Mehdi şunu bir daha versenize bir ağzı... Hocam bunu siz yaptınız, siz hazırladınız.
Evet.
Bana da sabahtan beri bir şey vereceğiz, bir şey vereceğiz söylemiyorlar.
Удачи. Чандан, задержанная по обвинению в отмывании денег и причастности к
Şimdi ağzıma bakacağım yani o da eşlik ediyor.
Tabii senkron.
преступной организации, нанесла себе вред в тюрьме в Силиври.
Evet.
Чандан была доставлена в больницу и после лечения снова отвезли в тюрьму.
Mükemmel. Evet. Vallahi ya.
Ve senin sesin.
Ama ve ses aynı, görüntü. Peki bir şey soracağım. Şimdi Cansın Helvacı'yı gördük. Peki Faruk Bey, ben size sorayım. Siz hiç Frankofon musunuz? Fransızca konuştunuz mu hiç hayatınızda mesela? Şimdi onu söyleyin bakalım şimdi.
Les menaces de sanctions ont également commencé. Je vous le dis aussi, une telle pression est exercée parmi les États qui reconnaîtront la Palestine.
Muazzam.
Juillet approche. Comme chaque année en juillet, tu sais qu'il y a une
Muazzam.
Muazzam.
augmentation des revenus dans tous les secteurs en janvier et juillet.
Yok, sizin aksamınız, diksiyonunuz.
Cela est lié à l'inflation.
Faruk abi.
Maşallah, maşallah. Bir şey diyemiyorum şu an.
Bayağı derler ya hocam, gırtlaktan konuşuyorsunuz bayağı yani Fransızcanız.
Gerçekten yani. 10 numara 5 yıldız. Evet, evet.
Parlez français diye.
Oh.
Hocam bu korkunç.
Evet yani vallahi
Gerçekten çok ürkütücü bir şey.
Ne dedirttiniz bize?
tabii.
<laughs> Bilmiyorum onu ben.
Ne dedirttiniz bana diyor hocam Faruk abi.
Şöyle söyleyeyim, bu yayında,
Bir Filistin dediğimi duydum.
Emekli zamlarını anlatmışsınız.
evet, yayında burada Filistin'le ilgili bir değerlendirme yapıyorsunuz.
Meftun öyle diyor.
Bu da dünkü yayından sonuçta alınma. Orada hiçbir söylemde değişiklik olmadı. Sadece yapay zeka, derin öğrenme, dil öğrenmesi aracılığıyla sizin o konuşmalarınızın öncelikle tercümesi yapılıyor. Tercümesini yaptıktan sonra dudak eşleştirmesi aracılığıyla Fransızcaya çevriliyor.
Fransızca çevir.
Yani ekstradan ben bir şey söyletmedim. Ben bunun iyi tarafındayım yani. Hani iyi polisim ben.
Hocam ben bunu kaçıramam. Müsaadenizle ben bunu bir kere daha izleyelim.
Lorsqu'il l'a annoncé, les menaces de sanctions ont également commencé. Je vous le dis aussi, une telle pression est exercée parmi les États qui reconnaîtront la Palestine. Juillet approche. Comme chaque année en juillet, tu sais qu'il y a une augmentation des revenus dans tous les secteurs en janvier et juillet. Cela est lié à l'inflation.
Biz Fransız kaldık, kusura
Burada enflasyon
Bir
bakmayın.
enflasyon da diyor bak yalnız.
enflasyonu duydum, bir de Filistin'i.
Evet evet aynen. Onlar Filistin enflasyonu.
Bu arada demek ki Fransızca konuşuyorsanız ben de mesela şeyinizi Putin'e benzettim. Ses tonlamalarınızı <laughs> Fransızca konuşurken.
Rusça olsaydı belki tam Putin olacaktı. Diyeceklerdi ki ya bu Faruk abi değil diyeceklerdi mesela Vladimir Putin.
Olabilir. Evet.
Zaten fiziksel olarak da benziyor sanki biraz Faruk abi, öyle görüyorum ama yani hani bir Putin havası var yani.
Olabilir. Peki hocam. Tamam, şimdi ben Rusçayı konuştum. Faruk abi Fransızcayı konuştu. Tamam, iyi ve kötü. Ne yapacağız? Bu nasıl ilerleyecek bu iş artık?
Yani orada bizim söylediğimiz kelimeleri de değiştirebilirsiniz değil mi? Mesela orada ağır bir şey söyleyebilirim.
Her şeyi, her şeyi. Evet yani çok kötü bir şey. Şimdi diyoruz ya, bunu gösterdik, belki güldük ama milli güvenlik sorunu olmasının altında yatan en temel etmen sizin söylemediğiniz, sizin konuşmadığınız şeylerin video olarak çıkması. Şimdi sosyal medyada bunu görseniz ve örnek vereyim, terör sevici, terör övücü bir şey söyleseniz Faruk Bey, şimdi diyebilir misiniz ki bu ben değilim? Sosyal medyada zaten virüs gibi yayılacak. Ya
Tabii.
Dedim, nasıl kanıtlayacağım?
da Cansın Hanım. Nasıl kanıtlayacaksınız? Linç olacaksınız bir kere her şeyden önce ve insanların aklında her zaman şu kalacak. Dediniz ya, bu Biden'ın sesini adam nasıl taklit etti? Şu sistemle taklit edemeyeceğiniz bir şey var mı? Gözünüzü seveyim ve ben bunu birkaç saatlik çalışmayla yaptım yani hani. Dolayısıyla yarın öbür gün bunun çok daha ilerisinde, çok daha ötesinde çıkacak. Şunu profesyonel olarak alın, Rus devlet kanalında izlettirin. Şunu profesyonel alın, Fransız devlet kanalında izlettirin. Durum o kadar ki vahim ve bunun önüne geçilmiyor. Şu an tek bir yasa var. 2026 yılında tüm Avrupa'da yürürlüğe girecek. Avrupa Birliği parlamentosunda alınan yapay zeka yasası. Bizim de o yüzden diyorum ivedilikle yapay zeka konusunda gerekli adımları, hukuki adımları atmamız lazım. Nasıl sosyal medya şirketlerine günlük erişimi 1 milyondan fazla olan sosyal medya mecralarına ofis açma ve temsilci bulundurma zorunluluğu getirmiştik.
Evet.
Aynı durumun yapay zeka şirketleriyle özellikle 4-5 büyük şirket var. Bu 4-5 büyük şirketi getireceğiz, konuşacağız ve bu sayede aslında direkt olarak Cansın Helvacı, bu diyecek ki ünlü bir isimdir. Bunun ben deepfake'ini Oluşturamam ya da bunun işte derin sahte videolarını, seslerini değiştiremem diyecek. Bu olmadığı müddetçe önüne geçemeyiz. Amerika'da şu an bu çalışmalar yapılmaya başlandı. Biden'ın, Trump'ın sesinde bunu yapamıyorsunuz ama oluyor. Bir de şu var. Şimdi artık meslekler dediniz mesela, meslekleri de etkileyecek bir durum. Şimdi biz yerine yapay zeka sunucular da gelebilirdi. Arkadaşlar onu da mesela getirebilirlerse o da çok güzel olacak. Çünkü yapay zeka sunucular da artık yavaş yavaş hayatımızın merkezine girecekler ve mesela
Hocam bir şey sorabilir miyim? Tam tersini de yapabilirsiniz.
buyurun.
Yani şöyle, ben gerçekten suça konu olacak bir şey söylerim burada. Sonra mahkemeye gittiğim zaman derim ki ya yapay zekadan yapmışlar.
Hı hı.
Ben öyle bir şey söylemedim.
E,
Bu sefer suç ceza kavramı da değişmiş olacak.
Kurulu
eskiden öyle olmuyor muydu
Bu yapay zeka
toplantısında yapay
ki?
mı?
Evet, yapay zeka sunucu bu şu an.
zeka önemli bir gündem maddesi olarak ele alındı. Toplantıda, Türkiye'nin yapay zeka stratejilerinin güçlendirilmesi, bu
Böyle bir sunucu yok.
Evet.
teknolojinin ulusal güvenlik ve savunma alanlarında kullanılması üzerine yoğunlaşıldı. Özellikle siber güvenlik ve terörle mücadele konularında yapay zekanın rolü tartışıldı.
Bu seninle yarışamaz.
Şimdi karar verin.
Evet, Cansın Hanım.
O mu ben mi? Ya burada benim soru hakkım.
Cansın Helvacı mı yoksa yapay zeka Ayşe mi?
Burada benim soru hakkım var. Şimdi karar verin. O mu ben mi?
Evet. Ya ben tabii ki ben zaten Cansın Helvacı fanıyım o konuda.
Kim o o diyen?
Kim diyor? Ben değilim vallahi.
Meftun o dedi.
Mimik yok.
Bütün Türkiye'ye duyurayım. Meftun o dedi.
Evet. Evet. Meftun Hanım'la arka planda tabii konuşuyoruz bunları filan ama <laughs> yani. Ama görüyorsunuz yani bu bir görüntü, bir ses çok rahat bir şekilde. Onu bırakın, sizin sesinizi klonlayıp, sizin yüzünüzü de aynı şekilde klonlayıp, sizin konuşmalarınızı da buna yaptırabilirdim. Ayşe Hanım'a yaptırabilirdim. Bu zaten işin en tehdidi. Şimdi evet, ben Ayşe koydum efendim yani hani <laughs> evet aynen öyle.
Ayşe Hanım mı kendisi? Ha.
Şimdi az önce dedik ya mesela Kemankeş, mesela o milli savunma noktasında çok ciddi bir atılımdır. Yani Türkiye de yapay zeka konusunda gerekli adımları atıyor. Aselsan, Havelsan, 2021 yılında hatırlarsanız mesela ne vardı? Ulusal Yapay Zeka Stratejisini konuşmuştuk yine A Haber'de. Burada 2025 yılına kadar belirli alanda yapay zeka alanında hedeflere ulaşmayı amaçlıyoruz biz de. Yapay zeka ekosistemini geliştirmek, veri politikalarını düzenlemek ve yapay zekanın yeteneklerinin arttırılması gerekir. Ar-Ge çalışmaları var. Artı Aselsan'ın, Havelsan'ın bu noktada Baykar'ın da ciddi çalışmaları var. Yapay zeka tabanlı savunma sistemleri kullanılıyor ama siz az önce söylediniz işte mesela Lavender şu an Gazze'de yapılan katliamın başat aktörlerinden biri yapay zeka destekli verilerin arama motorlarından, teknoloji şirketlerinden alınarak işte ben Hamas örgütünün üyelerini öldürüyorum diyerek aslında masum sivilleri katledilişine de üzülerek söylemek gerekir ki şahit oluyoruz. Sosyal medya için konuştuğumuzu yapay zeka için de konuşmaya başlayacağız. Sosyal medyayı nasıl kullanıyorsak, sosyalleşme amacıyla kullanırsanız faydalı olabilir.
Hocam şu mantıksız mı peki? Mesela hani sosyal medya tamam, artık sosyal medya hayatımızın bayağı elimiz kolumuz gibi bir parçası. Oradaki tehlikeleri de sizinle konuştuk. Sanki bu yapay zeka Biraz daha tehlikeli boyutu. Acaba bu önce devletler bazında kullanılsa ve işte güvenliği vesaire hangi alanda kullanılacaksa sonrasında acaba hani vatandaşa kullanacak alanlar sağlansa, bunun kontrolü sağlansa daha mı güvenli olur?
Evet.
Ya çok korkutucu, her şey yapabilirsiniz çünkü bununla.
Çok tehlikeli.
Yalnızca iftira olarak vesaire düşünmeyelim.
Ya.
Her şey yapılabilir, sınırsız.
Hı hı hı. Evet, sınırsız işte dediğim gibi birkaç saatlik çalışmayla bunu yapabiliyorsunuz yapay zekayla. Yeter ki bunu bilin, nasıl yapılacağını bilin. Sizin tespitleriniz çok doğru. Bu son kullanıcıya öyle özellikle belli şirketlerin bu otomasyon sistemleri ve işte bu tarz sohbet robotlarının sunması, üzülerek söylemek gerekir ki bu alanda bir devinim oluşturmaya başladı. Devletlerden önce tabiri caizse son kullanıcıya bu sürülmeye başlandı. Ama bu sizin de ifade ettiğiniz gibi siber güvenlik alanında tehditleri beraberinde getiriyor. Çünkü yapay zeka destekli saldırıları ortadan kaldırmak zorlaşacak. Otonom silah sistemleri şu an Cansın Hanım, yapay zeka ile donatılmış otonom silah sistemleri şu an askeri operasyonlarda kullanılıyor. Kara propaganda, manipülasyon söz konusu. Ekonomik güvenlik açısından da şöyle bir durum var. Şimdi rekabet gücü artacak ekonomide yapay zeka birlikte ama aynı zamanda iş piyasasında büyük değişimler, işsizliğe yol açacak. Şöyle düşün, 10 kişinin işini bir kişi yapıyor. Yapay zeka editörlük yapıyor. Meftun Hanım gitti. Yapay zeka sunuculuk yapıyor. <laughs> Cansın Helvacı gitti. Yapay zeka prodüktörlük yapıyor. Ömer gitti. Kim kaldı geriye? Artık kimse kalmadı.
Ben.
Dolayısıyla <laughs> ekonomi yorumculuğu da yapıyor.
Ha?
Faruk ve Erdem gitti. Kim kaldı?
Hem de Fransızca yapıyor.
Ali Murat gitti.
İstediği dilden yapıyor.
Evet. Aslında istediğiniz dilden yaparız yani.
Kalk Faruk abi gidelim.
Hani anlatın.
Tatile gidiyoruz biz.
Biz gidiyoruz hocam, siz devam edin anlatmaya.
Evet. Estağfurullah.
Bizden bu kadar.
Estağfurullah. Efendim. Evet.
Derste verirler bunlar bak.
Kıymetli izleyicilerimize de teşekkür edelim.
Ya ders.
Son programda veda, <laughs> bugün veda programı.
Evet. Evet. Çok güzeldi her şey için.
Seni tanımak güzeldi.
Meftun'u bırakıyoruz ama. Çünkü o hala içeride iddialarda hocam siz gitti deyince ben hayatta gitmem, ben en iyisini yapıyorum diyor.
Evet, aynen. Valla çok iddialı olmasın bence yani. Hani güzel projelerle, editörlük projeleriyle sunabiliriz Turkuaz Medya'yı efendim. Onu da söyleyeyim yani.
Neyse, duymuştur herhalde artık.
<laughs> Evet, duydu duydu. <laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Güzel bir gün dileklerimi iletiyorum sizlere ve değerli A Haber izleyicilerine.
Teşekkürler.
Esen kalın, hoşça kalın.
Sürprizler için de teşekkür ederiz.
Sağ olunuz. Evet.
Ne demek efendim? Bizde sürprizler bitmez. Hoşça kalın.
Çok
Sağ olun.
Eyvallah.
teşekkürler. Ali Murat Kırık bizimle birlikteydi.